Karadeniz Ereğli ilçesindeki bir kuyumcuya gelen şahıs bilezik modellerine bakmaya başladı. Şahsı kuyumcuda çalışan bir şahsın kendisine gösterdiği bileziği telefonuyla fotoğrafını çektikten sonra personelin elinden alarak kaçmaya çalışmasıyla birlikte iş yerinden hırsız var sesleri yükseldi. O anlar güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Kaçarken durdurulmaya çalışılan ve bu esnada telefonunu düşüren SK vatandaşlar ve işyeri sahipleri tarafından yakalanarak söz konusu kuyumcu dükkanına götürüldü. İş yerinden yapılan ihbar üzerine olay yerine polis ekipleri sevk edildi. Gözaltına alınan SK ifadesi alınmak üzere karakola götürülürken bilezik de kuyumcuya teslim edildi. İlçede kuyumculuk yapan Tuncay Keskin yaşanan olayı şöyle anlattı.
Maalesef dükkanımıza gelen arkadaş dükkanın yoğunluğundan faydalanarak dükkanımızda bir bileziğimizi alarak çarşı içinde kaçmaya başladı. Tabii ki biz de olayın şokuyla daha yarım saat önce oldu tabii. Bu arada biz de peşinden koştuk tabii. Ürünün karşısında çarşıda o koştu, biz de arkasından koştuk. Evet, üzerinden ben bağırınca artık koştum ama yetişemedim. Hırsız diye bağırdığımda iki tane genç çocuk sağ olsun peşinden koştu ve hırsızı yakaladı. Elinde de bilezik vardı zaten. Bir de yolda telefonu düşürmüştü. Geri döndü telefonunu almak için. O arada da biraz zaman kazandık. Sonrasında bileziği aldık. İki tane genç arkadaş sağ olsun. Teşekkür ederiz onlara da. Çocuğu yakaladılar.
Sen neresin?